Antidepresan altına ne yazarsan doğru. Hocam hızlı yaşlandırır mı? Evet.
Evet. Kansere yol açar.
Kanser yapar mı?
Evet.
Evet. Ondan sonra kalp krizini arttırır mı? Hep cevaplar evet. İnsana duyguları yok artık. Bu bağımlılıktan daha kötü bir şey. Yeni sen oluşuyorsun.
Her içtiğinde.
Dayak yersen şişer kızalır. Enfeksiyon kaparsan şişer kısalır. Saçını çekersem şişer kızarır.
Stres, kaygı bugün en büyük hastalık diyebilir miyim?
Millet TikTok'tan kaydırıyor, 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 Instagram'a kaydırıyor. Bir sürü veri. O zaman yeni toplumların sıkıntısı beyinlerinin yanmasıdır. Onun için insanlar beyin iltihaplandığı zaman neye dönerler? Hayvana dönerler.
Hocam hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Şimdi milyonlarca insan antidepresan kullanıyor.
Evet.
Şöyle Türkiye'de.
Tabii bu Türkiye için milyonlarca. Şöyle sana söyleyeyim.
Yok, yurt dışında yok mu?
Ortalama bütün dünyada bizden daha çok kullanan var.
Yani Türkiye dışında ülkeler.
Ortalama şu anda halkın %50'si dünya ortalaması.
Düzenli olarak antidepresan kullanıyor.
Evet, yani iki kişiden bir kişi geçelim.
Neden? Yani hasta mı bu toplum, insanlar, kitleler, kalabalıklar, topluca bir hastalık mı var?
Hı hı.
Yani bu milyar insan, 1 milyar insan ilaç kullanıyor her gün.
Şimdi
Antidepresan sakinleşmek için, stresi azaltmak için vesaire.
1960 yılında bir olaydan bahsedeceğim. Fare deneyleri o zamanlar çok meşhur ve çok yapılıyor. Ve şu fark ediliyor. Bir hayvan yemek yerken HPLC diye bizim bir metot var. Biyokimya metodu. Beyindeki bütün maddeleri ölçebiliyoruz. Ve hayvanlar yemek yerken ve cinsellik yaparken beyindeki maddeler ölçüldüğünde dopamin ve serotonin denen maddelerin korkunç yüksek olduğu gözüküyor. Sonra 1967 yılında bir firma diyor ki ben bu maddeleri beyinde arttırabilirim. Nasıl arttırabilirim? Basit bir yöntem, nöronların o serotonin ve dopamini geri alması, yani onu yıkmasını azaltıyor.
Evet.
Böylelikle beyinde serotonin ve dopamin miktarı artınca herkes yemek yemiş gibi, cinsel aktivite olmuş gibi mutlu oluyor. Ve şirket bunları patentliyor. Bunların adı da antidepresan. Antidepresan nedir? Beyindeki serotonin, dopamin gibi maddeleri arttıran bir madde olarak ortaya çıkıyor. Herkes mutlu olmak için bu maddeleri şeker gibi yutuyor. Ama daha sonra bir şey ortaya çıkıyor. Esasında maddeler serotonin, dopaminle pek ilişkisi yokmuş. O 2030 kuşağında ortaya çıkacak.
Neden?
Çünkü 2020 ya da 2018 yıllarında bu maddelerin daha büyük bir şey yaptığı ortaya çıkıyor. Söyleyeyim mi? DNA'yı değiştirdiği ortaya çıkıyor. Yani antidepresan içtiğin zaman sen eski Çağlar değilsin. DNA'nın üzerinde çok farklı noktada bağlandığı ortaya çıkıyor. Yani sana yeni bir kişilik yapıyor. Onun için sen bir psikiyatrik ilaç içtikten sonra eski sen değilsin. Bunu bil.
Kişiliği ne yönde etkiliyor ama?
Bilmiyoruz.
Rastgele mi?
Rastgele.
Ya iyi de ola. Mesela ben çok sakin, çok iyi bir insanım.
Bakın bu, bakın bu, bakın.
Uzun süre antidepresan kullandım.
Evet.
Bambaşka böyle deli bir adama dönüştü.
Evet. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Geni açma kapama şeklinde değil. DNA'yı direkt müdahale ediyor. Geri dönüşsüz.
O eski DNA bir daha asla zaten gelmiyor.
Gelmiyor. Yani tamamen farklı bir kişiliğe dönüşüyorsun.
Olmuyor. Yok, evet.
Ve bu yapılan çalışmada şöyle bir kişilik oluşuyor. Ağlayamayan, gülemeyen, tam orta hatta bir kişilik oluşturuyor. Yani sen Milli Piyango'ya çok sevinmeyen ama annen öldüğü zaman da fazla üzülmeyen bir insan. Buna ağlayamayan ya da gülemeyen insanlar oluşturuyor antidepresan.
Duyguyu mu alıyor?
Duyguyu alıyor. Ruhunu çıkarıyor esasında biraz. Daha sonra bu çalışmalar daha çok artıyor falan filan. Sonra bakıyorlar ki antidepresanlar bir şeye daha yol açıyor. Antidepresanlar beyni turbo moda geçiriyor. Yani sen daha farklı ve daha hızlı düşünmeye başlıyorsun. Turbo mod. Peki turbo mod ne yapıyor? DNA yoruyor. Onun için bir bakıyorsunuz antidepresan kullananlarda kalp krizi daha fazla. Antidepresan kullananlarda kanser de fazla. Ve ortaya çıkan bir şey var. Antidepresanlar DNA'ya bağlandığı için saçma sapan genleri de değiştiriyor. Bunlar da bazen rastgele kanser genleri oluyor. Onun için antidepresan altına ne yazarsan doğru. Hocam hızlı yaşlandırır mı? Evet.
Evet. Kansere yol açar.
Kanser yapar mı?
Evet.
Evet. Ondan sonra kalp krizini arttırır mı? Hep cevaplar evet.
Peki antidepresana bağımlılık mı oluşuyor?
Bu bağımlılıktan daha kötü bir şey. Yeni sen oluşuyorsun.
Her içtiğinde.
Yeni sen şu, ne kadar uzun kullanırsan bu ilk 15 günde ortaya çıkıyor ve gitgide gitgide bu etkiler artıyor. Ve antidepresanların artık masum olmadığı biliniyor. Dedim ya 2030. Yani 2030'da şu program şöyle olacak. Ya biz ne yapmışız ya Çağlar? Biz belki dünyanın en saçma şeyini yapmış olabiliriz. Ya da biz yeni bir insan türü oluşturmuş olabiliriz. Bence antidepresanlar insan evrimini değiştirmiştir. Beyin evrimini. Başka bir evrimatik hale getirdi.
Nasıl bir evrim?
İnsana duyguları yok artık.
Yani sevgi, dostluk.
Var da sesi kısılmış. Yumuşakça gibi. Yumuşak. Yumuşak sevinç, yumuşak hüzün. Küntlük diyorum ben buna.
Peki niye insanlar bu kadar çabuk alıştı buna?
Söyleyeyim. Neden insanlar depresyona girdi değil mi? Beyinleri ne oldu bu insanların?
Evet. Bir örnek vereyim hocam.
Yapılan bir... Buyurun.
Açacağım konuyu. Eskiden yaşam daha zordu. Yokluk vardı. Dünyada bu kadar bol gıda yoktu mesela. Bu kadar dünyada bol para yoktu. İnsanlar kıt kanaat geçinirdi ama mutluydular. Şimdi her şeyden çok var. Teknoloji, internet, PlayStation var evlerimizde, arabalar altımızda vesaire var var var. Bütün dünya ortalaması için söylüyorum. Dünyanın geri kalmış bölgeleri için konuşmuyorum. Ama en mutsuz olanlar bütün bunlara sahip olanlar. Bu antidepresanları en çok kullananlar bütün bu bolluğa sahip olan kesimler. Yokken mutluyduk. Varken niye mutsuzuz?
İnsan vücudunun tek bir dili var. O dili sana söyleyeyim. Şimdi senin eline yabancı bir madde, kıymık batma ne oluyor orası?
Acıyor, şişiyor.
Şişiyor, kızarıyor. Onun adı iltihap. Oraya neden şişiyor, kızarıyor biliyor musun? Oraya daha çok kan gelsin. Daha çok white blood cell, yani daha çok lökosit Yani ne onun adı? Bağışıklık hücresi gelsin diye. Peki bir yerine bir şey çarptığın zaman yine kızarıyor. Peki boğazına bakteri ya da virüs geldiği zaman, grip olduğu zaman ne oluyor? Şişme, kızarma. O zaman vücudun tek diline iltihap, şişme, kızarma. O zaman vücuda istihap hacminden daha fazla bir şey yüklediğin zaman nasıl cevap veriyor? Şişiyor, kızarıyor. O zaman şimdi dayak yersen şişer, kızarır. Enfeksiyon kaparsan şişer, kızarır. Saçını çekersem şişer, kızarır. Peki beyne bu kadar girdi olduğunu düşün. Akşama kadar cep telefonu, mesela şimdi sen benimle sohbet ediyorsun, bir yandan cep telefonu uğraşıyorsun.
Evet.
İki iş. Karın şimdi bir şey söyledi sana. Annem bir şey söylüyor. Para kazanman lazım. Cep, bir kere eski insana bunlar var mıydı?
Yoktu.
Hayır. O zaman insan kaldırabileceği istihap hacmini ne aldı beyni? Aştı. Doğru mu? Millet TikTok'tan kaydırıyor, kaydırıyor, kaydırıyor. Instagram'a kaydırıyor. Bir sürü veri. Şu anda insanlar hiç görmedikleri Amerika'daki bir Hollywood yıldızının boşandığını bile biliyor. Ne gerek var buna? İnsanlar eskiden sadece yan komşu biliyordu. Peki vücudun tek dili bu olduğuna göre beyin bunu nasıl algılıyor?
Şişiyor ve kızarıyor.
Aynen öyle. Şişiyor, kızarıyor. İnflamasyon olarak karşılıyor. Peki inflamasyonda beyinde ne oluyor biliyor musun? Görevini yapamıyor. Şimdi sana şunu söyleyeyim. Peki parmağına kıymık kaparsa, kaçarsa parmağın çalışabilir mi? Hayır. Peki boğazına virüs girerse yutkunabiliyor musun?
Hayır.
Beyin, evet, beyin de aynı zorlanıyor.
Zorlanıyorsun.
Beyin ne yapıyor biliyor musun? Bir organ, eskiden inflamasyonun 4 bulgusu vardı. Bunu Virchow tanımladı. Tumor, şişer. Rubor. Ne demek biliyor musun? Rubra, kızarır. Color, bir de yanma, kalori. O zaman tumor, rubor, kalor. Bir de dördüncü bulgusu vardı. Fonksiyon lazea. Bu ne biliyor musun? Fonksiyon kaybı. İltihaplı organ fonksiyonunu yitirir. Şimdi sana söylüyorum. O zaman bir yerde iltihap varsa o organ fonksiyonu yitirir. Burada iltihap nerede şimdi?
Beyinde.
Fonksiyonu ne?
Bitti.
Düşünmek, sevinmek, üzülmek, her şey. Konuşmak bitti. O zaman yeni toplumların sıkıntısı beyinlerinin yanmasıdır. Ne demek bu? İltihaplı beyinlerdir. Şu anda sümük aldığımızda sümük beyinden gelen sıvı da bir sümükten akıyor. Herkesin şu anda beyninde iltihap olduğunu biliyoruz. Ve özellikle enfeksiyonlar, salgınlar, şehir hayatı, mikroplastikler bunu ne yapmıştır? Daha da alevlemiştir. İşte gıda katkı maddeleri, koruyucular, işte hep konuşuyoruz ya. İşte kalorili yiyecekler falan, diyabet, insülin direnci, yaz gitsin altına. Yani işte ağır metaller, işte diyoruz ki işte sularda civa arttı, klorladık, millet takviye gıdalar içiyor. Ve bir şey daha oldu. Bir yerde beyin şiş dedik. Peki şimdi daha önemli bir soru geliyor. Bir yeri ne yapıyordu vücut iltihaplandığı zaman? Kan göndermek için.
Evet.
Damarlar ne oluyordu? Genişliyor. Kızarıyor ya. Şu anda beyine sence kandan geçen maddelerin artışı arttı mı azaldı mı? Arttı. Neden? Beyin iltihaplı ya. Bu sefer vücut ne yapıyor? Oraya tamir edeyim diye o yabancı etkeni o zaman daha çok iltihap hücresini göndermek için daha çok kanındaki ne varsa şu anda ağır metalleri, saçmalıkları, yediğin içtiğin her şey nereye gidiyor şu anda? Daha çok beyin. O zaman kısır döngü oluşuyor. İltihap daha çok iltihabı doğuruyor. O zaman bu iş bir başladı mı? O zaman şu andaki insanların durumu beyinleri şiş, kızarık ve iltihaplıdır. Görevini Yapmamaktadır. Bu sefer insana da görev yapsın diye. Yani diyor ki bir dakika ya ben daha çok sevinmem lazım. Biraz da duygusal olmam lazım. Üretmem için bir şey yapmam lazım. O eski maddeleri yutmaya çalışmaktadır. Ama o maddeler sadece farenin nesinden türetilmiştir? Mutlu olduğu o yiyecek anlarında. O da seni birazcık mutlu etmekte. Ama neyi pahasına? DNA'nı değiştirmek pahasına.
Stres, kaygı bugün en büyük hastalık diyebilir miyiz?
Evet, çünkü beyin, iki tane beyin var. Biri kabuk, beyin tereyağı gibidir içi, sarı, yağlı. Dışı da kül rengi gibidir, gri. Düşünce kabuktadır, korteks gri. Hayvan olan kısmımız iç taraftır. Sence iç taraf mı daha duyarlıdır, dış taraf mı? Tabii ki dış taraf. Korteks ince nöronlardan oluştuğu için konuşma, muhakeme, hesap kitap ilk olarak o bozulur. Onun için insanlar beyin iltihaplandığı zaman neye dönerler? Hayvana dönerler. Isırgan, dürtüsel, ani karar verirler. Yani cinsellik, hemen, hemen tanış. İşte orada bir şey oldu. Levye trafikte. Kader kurbanı, silah. Onun için en önemli yeni toplumun özelliği dürtüsel olması, kaygılı olması ve hayvan beyninin öne geçmesidir.
Bütün bunlara bu ilaçlar mı yol açtı?
Hayır.
Girdiler.
Hayır.
Yani hayatımızdaki girdiler.
Telefon girdi, ne girdi? Telefon girdi mi?
Evet.
Uykusuzluk girdi mi?
Evet.
Saçma sapan hiç uyumadan ışık girdi mi?
Evet.
Tamam. Peki gıda katkı maddeleri girdi mi?
Evet.
Mikroplastik girdi mi?
Evet.
Ağır metaller girdi mi?
Evet.
Endüstrinin kahvesi girdi mi?
Evet.
Şeker girdi mi?
Evet.
Girdi, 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 girdi.
Eskiden bunlar yoktu.
Yoktu. O zaman bu ne biliyor musun? Yeni dünyanın, yeni beynin alışamadığı durumlar. Yani bu beyin içinde bunlar biliyor musun? Bu saydıklarımızın hepsi onun için yabancı. Yabancı eşittir. Vücudun tek dili var. Neydi? İltihap.
O da korku yaratıyor, kaygı yaratıyor, mutsuzluk yaratıyor, umutsuzluk yaratıyor.
O zaman şu anda bir şekil çizersen insanların beyni nasıl şu anda? Apse gibi. İltihaplı.
Evet.
Biliyorsun iltihabın şey formu apse. Onun için ben buna apseli beyin diyorum ben şimdiki insanlara.
Peki uzak mı durmak gerekir mesela bu kadar çok bilgiden, girdiden? Mesela bir insan, şimdi bakıyorum herkesin telefonuna bakalım.
Basitlik.
Telefonda geçirdiğin süre burada yazıyor. Telefon tutuyor bu istatistiği. Ya saatlerce bununla vakit geçirenler var. Haber kaydırıyor, video kaydırıyor.
Ve öyle bir şey ki beyin öldükçe ölüyor, öldükçe ölüyor. Çünkü fonksiyonu yapmadıkça yapmıyor. Çünkü neden? Sen bir dese ki sana, hayır abi bilişsel terapi neydi? Telefonunu at bakalım artık. Şuna at, buna at. Artık farklı yönlere yönel demediği için de inflamasyon, iltihap devam ediyor. İltihap beyni daha çok bozuyor. Bozdukça sen telefona daha çok yöneliyorsun. Çünkü içine kapanıyorsun. Kısır bir döngü oluşuyor. Peki tek çözüm ne gibi geliyor?
Peki hocam.
Yutmak.
Onu yutuyoruz. Oh rahatız. Birkaç saat, 3-5 saat neyse.
Ya da ne uğruna?
Ya da bir gün.
Bir sürü şey uğruna, DNA mutasyonu uğruna, kanser uğruna, yani başka kalp sağlığının bozulması uğruna. He, bana şunu diyebilirsin psikiyatristler. Ne diyorsun sen? Benim adım neydi? Bilim Plus. Antidepresanlar tabii ki yararlıdır.
Bardağın dolu. Ama ne zaman ki ne kadar da zararlıdır. Yani ne kadar yararlıdır, ne kadar. İnsanlar şunu söylüyor. Ya diyor ben bu anksiyetten bıktım. Bu depresyon ne işte artık eskisi kendimi iyi hissetmiyorum. Yolda yürüme hızım bile düştü. Bardağı kaldıramıyorum. Bari bunları yapayım. Ama bir şeyin uğruna. Bedel ödeyerek.
O anı kurtarıyorsun.
Anı kurtarıyorsun.
Ama gelecekteki sağlığını da kaybediyorsun.
Ama kaybediyorsun tabii ki. Ve şunu oluşturuyorsun. Künt bir yapı. Ben neye benzetiyorum antidepresanları? Ev yanmış. İnflamasyonun adı yangı demektir Türkçe'de. Yanıyor. Antidepresan da biliyorsun bir kova su. Neyi kurtarıyor biliyorsun? Onu da sadece televizyonun üstüne döktüğün için. Evde bir televizyonu kurtarmışsın ama ev yanmış. Ve şunu diyorsun. Televizyonu kurtardık ama.
Peki hocam, gelecekte insanlığı bekleyen en büyük tehlikeyi ne olarak görüyorsunuz?
Zombi insanlar işte. The Walking Dead. Bu anlattığım Walking Dead'ti. Yani beyni inflamasyonlu olan, ani karar veren, her yere ağrıyan, işe gitmek istemeyen, motivasyonu olmayan, sadece cep telefonu ve yiyecekle geçirilen bir ömür. Güzel güzel obeziteler, koskoca göbekler ve envai çeşit güzel telefonlar. Bunu görüyorum ben.
Bundan kurtulma mümkün değil hocam. Bu kadar teknolojinin olduğu bir dönemde geliştiği, ilerlediği,
Kurtarmayacaksınız. Onun için bu videonun adı şu. Walking Dead. İstersen olma.
olmayanlar marjinal, toplumun dışına kaçar. Ya düşünsenize mesela telefon kullanmayan.
Bize değil, bize katıl.
Nasıl yani?
Bilim Plus'a katıl.
Ha, Bilim Plus'a evet.
Tabii bu en güzel. Biz buna burada bu ne biliyorsun?
Ha, girdi alacaksan da buradan al.
Aslında biz buna CBT diyoruz. Cognitive Behavior Therapy. Bu esasında bilişsel davranış terapi. Biz onlara şunu öğretiyoruz. Farkındalık. Biz mesela bir adama sigara bıraktırırken şunu diyoruz. Sigarayı bırak değil. Önce sigaranın o an ne yaptığını anlatıyoruz. O şunu diyor. Ha diyor. Ondan sonra bıraktırabilirsin. Bir adam mesela kara sevdaya yakalanıyor. Bırakmıyor. Sonra onu film haline getiriyorum. Bak diyorum senin başına bu belalar geldi. Bu kara sevda senin hayatın içine etmiş diyor. Adam şöyle diyor. Ha şimdi anladım. O anladığın zaman kurtulabilirsin zaten. Onun için biz onlara bir ip <laughs> veriyoruz. Bu ipe tutunabilirsin.
Kurtarma ipi.
Kurtarma ipi gerçekten de. Bak bu programlar yurt dışında yapılıyor ama Türkçe bilim içerikli bir şey yok. Bizim sorunumuz bu. Yani bizim en büyük sorunumuz bu. Türkçe bilim içeriği yok.
En azından biz o açığı kapatalım hocam.
En azından değil. Biz kapatıyoruz şu anda.
Daha da fazla yapalım.
Evet.
Çok teşekkür ederim hocam.
Son başlık ne biliyor musun?
Ney?
Künt.
Bu kadar.
Bu kadar.
Tamam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.